Tane gıdılı var ha. Peter Griffin var.
Abi gece zaten A V M'lerde istediğini yapabiliyorsun ki. Gece zaten yani bir anlamı yok. Abi onu istesen de yapamazsın. Kaliteli bir insansın çünkü. Biz... Alo.
Giydirmeden.
Abi.
Kayıttayız ya.
Kayıtta mıyız?
Hı hı.
Ha, o zaman ne mutlu Türk'üm diyene. E, ben Türk'üm.
Evet.
Çok mutluyum Türk olduğuma.
İnemedik buraya. Şurada kalacağım.
E, ben Atatürkçüyüm. E, Erdoğancıyım bir de. Bir de İmamoğlu'cuyum.
Yer şu, sen e, burayı işaretledin. Buraya inemedik.
İnemedim abi çünkü benim şemsiyem açılmıyor. Giren şemsiye açılmıyor abi.
Senin şemsiyen bozuk mu?
Geleceğim sana doğru. Abi bu PlayStation artık bitik ya valla. Yakında var ya güncelleme bile vermeyecekler PlayStation dörde tahmin ediyorum.
iPhone gibi olacak ha.
Ah, abi iPhone gibi olduk aynen. Mantıklı.
iPhone altıdan sonra şey yok, güncelleme yok.
Aynen. Kardeşimin iPhone altısı var. Çöp. Eski tabii canım. on bir aldı da sonra. Biliyorsun bir de bir yıl kullanmazsan e-mailler iptal ediliyor. Benim üç tane telefonum iptal edildi.
Bir de öyle, o var.
Onun iPhone altısı da iptal edilmiştir. Adam var burada. Aldım orayı.
Vardır, her yer adam dolu şu anda.
O aşağıda adam var. Bak sniper. Bak şimdi sniper vuracağım şuna.
Mavi sandık.
Oo, vurdum. Yemin ediyorum vurdum. Hem de kayıtlı. Abi senin yerine shorts'unu alıyorum.
Adam geliyor buradan.
Adam geliyor. Abi sniper düştü. Shorts istersen. Sen nerede?
Peter Griffin var burada.
Ha gördüm. Bunlar salak oynuyor abi. Bunun arkadaşını vurdum sniper'la. Kır abi onu. Tepemize indi. Abi tepemizde burada. Vurdum. Düştü. yüz vurdum salağa. Alacaksın burayı.
O Peter Griffin nerede ya? Ha, orada hala.
Maşallah adam ya.
yedi daha yedi. yedi kaçıyor.
Soldan adam geliyor.
Düştü. Düştü, bırak, bitirme bitirme.
Dur abi belki.
Peter Griffin çıkmak üzere.
Bak bana sıkıyor gerizekalı mal.
yirmi yedi daha yedi.
Suda da bir tane var. Suda da bir tane var. Buna vurdum işte sniper'la. Bak. Ne yapıyorsunuz oğlum orada? Bak şimdi alacağım alacağım. Alacağım şu salağı. Ah be.
Hadi bakalım şimdi ne yapacaksın?
Zıplayarak kaçıyor. Yine zıpladı.
Biri kaldı.
Lan ne kaçtım ben arkadaş ya.
yirmi altı.
Şu arkadakini alsak bari.
yirmi altı.
Yok kaçlar. Evleri de lootlayamadık bu salaklara olan uğraşmaktan ya. Şu yandaki evde bir şey vardı.
yirmi altı daha yedi.
Nerede bu ya? Ha gördüm gördüm. Burada. İki kişi galiba.
Ha, Peter Griffin'ler işte.
Allah'ın gerizekalıları ya. Soldan açılıyorlar. Ha solda başka bir ekip var bak şurada. Bu da Peter. Kurtun arkasında.
Keskinim yok ya. Keskinim olsa. Sola açıldı.
Abi al sana vereyim keskin. Benim bir mermim kaldı çünkü. Ah. Pompiş mermisini de ikiye böldüm.
Al sen de topları. Aa, bende de bir mermi var. Bak bak sıkıyor kaçıyor. Sıkıyor kaçıyor bak.
Gel abi bak şurada loot var. Gel gel gel. Şu loot'u alalım. Kendimizi toparlarız. Hop geldim loot'a.
Orada adam var daha. Şurada otta kalayım ben.
Hiçbir şey olmaz dur.
Keskin mermisi lazım bize.
Abi bak şöyle şeyler var burada. Ağır mermi var.
Bir tane daha sandık var aşağıda. Onları da açalım.
Açalım açalım dur. Tam önümüzde. Açmazsak olmaz ya.
Oo, üç tane var lan burada. Şimdi diğerini açayım.
Onlar arkamdan Allah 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 Allah. O abi mavi sniper var. Senin sniper'ı bırak bunu al. Kalkan iksiri var. Bunu taşı abi. Mermi var mı?
Bunu atayım şuraya.
Mermi. Diğeri nerede? Ha şuradaymış. Şu uzaktakine gitmeye değer mi? Yok sıkıntı. Orada adam var. Anam solda adam var. Abi burada adam var. Abi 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 abi. Vurdum biraz.
Peter Griffin bakıyor sol, sağdan.
Ah siktir ya.
Geldim.
Peter. Peter aldı. Peter ya. Vurdum bir kere de. Abi iki kişi aldım. Üçüncüyü artık alamadım. Ne yapayım? Peter çok değişik bir oynayışı var herifin ya. Yiyor yiyor ölmüyor. Öküz oğlu öküz.
Düştü.
Sana geliyor. Hemen lootuma geliyorum. Düştü mü? Abi hiç rushlama bak. Hiç rushlama. Gel bana.
Düştü.
Abi bence rushlamasan daha iyi şu an.
Başlamadım. Adam otun içine pusmuş.
Okey. Bir dakika.
Oo, otomatiğe bak. Salak bu otomatiği alamadım mı lan?
Şimdi bırakmam lazım.
Adam bana sıkıyor ya.
Abi gitmeyelim.
Layıklık gidiyor ya.
Abi gel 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 buraya gel buraya gel.
Aa burada adamlar.
Sollu.
Abi sollu sollu.
Sollu sollu sollu. Sollu.
Lan ne aksiyon yaşatıyor oyun bize ya. Aa cammatik var şurada. Gel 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 gel. Aa burada adam var.
Adam var.
Aa burada. Vay push.
O siktir yapı koydu herif.
Vurdum. Dur saldırıyorum abi. Bayağı vurdum. Bayağı vurdum, bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Geri gelebildin mi?
Abi aş öldüm.
Kalkabiliyor musun?
Yok yok. G G. Çok vurmuştum ona ya. Son anda aldı şerefsiz. Ha.
Hadi bir yenile şarjörleri.
O da zayıftı aslında. Nasıl öldüm anlamadım ya. Çok da taradım ama.
<laughs>
Aldı boruyu. Dur ben şu videoyu çekeyim abi.
Onu kaldırmaya çıktı o. Kaldıramadı.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Hadi göster bana bir yüzünü be.
Bir gelse bir koysan değil mi?
Aynen. Evin içinden bakıyor. Bir daha göster. yüz yedi. Allah çıkın. Sen bir bak bakayım bana. Sen bir sabit dur. Sen bir yüz on ye.
Oo.
Burası orayı rushlayacak.
Burası buradan short çıkar abi.
O da gitti.
Oh yeah. Oh yeah. O bitti mi? Bitir onları. Abi sniper show yaptın ya. O şeyi al, şeyi al. Fıçıyı.
Yok, yok gerek yok artık bu saatten sonra dört kişi kaldı.
Vur abi şunu be. Abi bu Peter Griffin'ler nasıl pro oyuncu bunlar ya? Adamlar dalga geçti bizimle, yemin ediyorum. Alanı çok ters noktaya verdi. Geliyor ya. Onu al abi aynen. Üf.
Zaten alandan bilerek geri kaçtı. Dikkat et bak. Geldi geri gitti.
It's so delicious, like them ice cream bars. Finger licking, double dipping in them maraschino. Now if we talking whipping cream, I got a bunch of cash now. Whole squad.